Çölün tozu dindiğinde bir kraliçenin gölgesi belirdi. M 3. Yüzyıl. Roma çatırdıyor, Persler yaklaşıyordu. Ama Doğu'nun kaderini bu iki dev değil, Zenobia belirleyecekti. O, sadece Kraliçe Kleopatra'nın soyundan geldiğini iddia etmekle kalmadı. O, kendi imparatorluğunu kurdu. Zenobia, Yunanca, Latince konuşan, at sırtında ordu komuta eden, entelektüel bir savaşçıydı. Kocası Odenathus suikaste uğradığında, Palmyra'nın tahtına oğlu adına o oturdu. Ama o sadece bir naibe değil, bir hükümdardı. Roma'nın zayıflığını fırsat bildi. Gözünü Mısır'a dikti. Ardından Suriye ve Anadolu'yu ele geçirdi. Roma'yı ikiye böldü. Kendi sikkelerini bastırdı. Doğu'nun kraliçesi unvanını ilan etti. Ama Roma, İmparator Aurelianus ile ayağa kalktı. Aurelianus'un amacı netti: Asi kraliçeyi ezmek. Emesa Savaşı'nda ağır zırhlı Palmyra süvarileri, Roma disiplinine karşı dayanamadı. Zenobia, Perslerden yardım istemek için kaçarken yakalandı. Yıl 274. Zincirlenmiş bir kraliçe, Roma sokaklarında yürüdü. O kaybetmiş olabilir. Ama ruhu asla kırılmadı. Bugün bile Palmyra harabeleri, bize Zenobia'nın direnişini fısıldıyor. Destanın tamamı kanalda.